Merhaba değerli izleyiciler. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi sizlere Antalya Kaş'tan seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden birine Çınarlar Apart'a konuk olduk. Yanımızda firma yetkilimiz Kadri Bey bulunmakta. Bakalım bize sektörle ilgili ne gibi bilgiler aktaracak. Merhabalar Kadri Bey, nasılsınız?
Merhabalar efendim. Teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Teşekkürler, bizlerleyiz. Öncelikle bizleri konuk ettiğiniz için teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Kadri Bey, sektörümüz ve hizmetlerimizden bahsetmeden önce değerli izleyicilerimize kısaca sizleri tanıtmak istiyorum. Kadri Bey kimdir ve kaç yılında sektöre giriş yapmıştır?
Kadri Bey 1957 Kaş doğumlu. Esasen kamu yönetimi mezunu ama 95 yılında turizm sektörüne ilhak etmiş.
Giriş yaptı.
Plaj ve restoran olarak hizmete başladık. Bu plaj ve restoran işletmelerinin devamı olarak da gelen misafirlerimizin isteği doğrultusunda bir de otel yapmamız istendi. Sunumlarımızdan, hizmetlerimizden memnun olduğunu ve bu bir firmanın isim olduğunu, markalaştığını, bunun bir otelle noktalanmasını istediler. Biz de onların arzularına cevap vermek üzere burayı gördüğünüz üzere düşünülenlerin veya yapılanların bir üst segmentinde kalmasını arzu ederek daha iyi bir inşaat kalitesi ve döşeme kalitesi, tekstiliyle, yatağıyla ve organik çoğu malzemelerin kullandığımız burada. Taş travertenler kullandık. Yani binanın yarısı taş. Benim eşim de gıda denetmeni. Ondan dolayı onun bize yol göstereceği ve organik sebzelerden, meyvelerden sadece kahvaltı olarak sunabileceğiz. Yani restoran hizmetimiz yok ama kahvaltı müşterilerimize istekleri doğrultusunda vermeyi düşünüyoruz. Ve takriben 1 Haziran gibi tamamen hizmete açılmış olacağız. Şu anda deneme için birkaç rezervasyonu kabul ettik. Onlardan da şikayetler alıp yani kısa sürede eksiğimiz var ise onları gidermek için çalışacağız.
Peki Kadri Bey, biraz da oda kapasitemizden bahsedelim. Toplamda bir çırpıda kaç misafirimizi ağırlayabiliyoruz?
Evet. Şu anda 4-5 tanesi 1+1, 4 tanesi 2+1, bir tanesi 3+1 olmak üzere toplam 11 tane dairemiz var. Bunlar 60 metrekareden 100 metrekareye kadar, yani 2 kişiden 7-8 kişinin bile barınabileceği üst segmentte bir odalar, evet, bulunmakta.
Daire kapasitemiz bulunmakta.
Şeyler doğrultusunda, istekler doğrultusunda hemen bu otelin arkasındaki bir inşaatım daha var. Orada boş daireler tutuyorum. Eğer Arzulanan istek, yani daha fazla bir istek olursa oraları da yine bu kapasitemiz içine dahil etmek istiyoruz.
Peki Kadri Bey, biraz da ileriye yönelik plan ve projelerinizden ipuçları alalım sizlerden.
Şimdi bu yıl yetiştirebileceğimi sanmıyorum ama gelecek yıl itibariyle daha büyük bir butik otel için
Hı hı. Girişimde bulunacak.
girişimlerimiz var. İnşallah aile arsalarımızdan birisi. Burayı butik otel ve etrafı apartlarla çevrili 7 dönüm bir arazi üzerine kurulu bir yapmayı düşünüyoruz eğer Allah nasip ederse.
Farklı bir konseptle hizmet vermeye girişimde bulunacaksınız.
Evet.
Efendim, yapmış olduğunuz başarılı çalışmalarınızla sektörünüzün en iyilerinden biri olmayı başardınız.
Sağ olun efendim.
Ancak bu sektörde yalnız değilsiniz. Sizlerle birlikte birçok işletme hizmet vermekte.
Tabii.
Sizleri diğer işletmelerden ayıran en önemli özellik nedir ve değerli misafirlerinizin sizleri tercih etme sebepleri nelerdir?
Biz insan gözüyle bakıyoruz. Yani para gözüyle bakmıyoruz. Buradaki açma nedenim de, yani bu konsepti yaratma nedenim de önce kendimi tatmin, sonra müşterileri memnuniyeti, müşterilerimizin memnuniyeti, para inanın üçüncü planda. İnsan odaklı çalışmayı düşünüyoruz. Gelen misafirlerimizi rahat ettirmek ve onlara en iyi hizmeti sunmak üzere hazırlandık. Ekibimizle hazırlandık.
Ticari amaç gütmeden aslında burada bir hizmet vermekteyiz.
Yani çok ticari bakmıyorum olaya. Biraz burası benim emekliliğim gibi. Burada yani insanların mutlu olduğunu görmek, mutlu yüzleri izlemek üzere burada bulunmak istiyorum. Diğer işletmelerin müdürler bazında uğramıyorum ama burayı mesela kendim yönetmeyi düşünüyorum.
Kadri Bey, son olarak şimdiye kadar sizleri Çınarlar Apart olarak tercih eden misafirlerinize buradan iletmek istedikleriniz nelerdir?
Sayın misafirlerimiz, artık sizi birkaç Çınarlar tesislerinden sonra Çınarlar Apartlar'da ağırlamak istiyoruz. Sizi memnun etmek için tüm ekibimizle hazırlığımızı devam ettiriyoruz.
Biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz ve başarılarınızın devamını diliyoruz Kadri Bey.
Ben teşekkür ederim efendim.
Rica ederim efendim.
Sağ olun.
Evet değerli izleyiciler, Antalya Kaş, Çınarlar Apart'tan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin. Söz Merkez Stüdyolarında.